Birincisi, peygamberler tarihi bir insanlık tarihidir. İnsanın değer ve kıymetini insanlığa öğreten bir mirastır. Bir kere bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Peygamberler tarihi bir insanlık tarihidir. İlk insandan başlıyor çünkü. İnsanın değer ve kıymetini insanlığa öğreten bir mirastır. Keşke şu hakikati bir iyice anlasak da bunu bir dünyaya anlatabilsek, ama anlayacağız ki önce anlatabilelim. Biz önce kavrayacağız ki bu noktada bizim üzerimizden bu mesele başka insanlara da ulaşmış olsun. İkincisi ne biliyor musunuz? Peygamberler tarihinden alacağımız ikinci mesaj. Peygamberler tarihi insanlığın değişim ve dönüşümünün yol ve yöntemlerini insanlığa gösteren bir tecrübeler manzumesidir. Bunu da tekrar etmek istiyorum. Peygamberler tarihi insanlığın değişim ve dönüşümünün yol ve yöntemlerini insanlığa gösteren bir tecrübeler manzumesidir. Bu iki mesele peygamberler tarihi çerçevesinden biraz anlaşılsa, inanın ki şu anda insanlıkta ümmeti Muhammed'de bir köşeye sıkışmış bir vaziyette. Daralmış ya, yollarımız daralmış bizim, farkındayız değiliz bilmem ama daralmışız. Ve öyle bir haldeyiz ki nefessiz kalmışız bazı yerlerde. İşte bunu aşabilmenin aslında yolunu biz peygamberlerin üzerinden öğreniyoruz burada. Eğer bu iki meseleyi biraz olsun anlasak, en azından ben size biraz olsun vaktin el verdiği çerçevede anlatabilsem, emin olun bugün bu meclisi bitirdiğimizde kendi dünyamızda buradan çok önemli mesajlar almış olacağız. Allah buna bizi muvaffak kılsın.